Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Karaman Müzesi'ndeyiz şu anda. Karaman merkezde bulunuyor müzemiz. Bakıyoruz. Evet, eski şeyler, kandiller var gördüğünüz gibi. Burada bir mermerden bir şey var. Öyle. Burada böyle bu şekilde bir şeyimiz var. Burada arkadaşlar heykeller var. Taş zamanından oyma şeyler varmış gördüğünüz gibi. Kalkotik devri diyor. Maden taş diyor şeylerine görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada da taşlarımız var. Gördüğünüz gibi. Burada yine aynı bir şeyimiz var. Can Hasan Konut Kesit diyor. Evet arkadaşlar, burada Karaman olması gerekiyor. Koyunlar var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada çölmemiz var. Gördüğünüz gibi şeylerimiz var. Gelmenizi tavsiye ederim. Çok güzel eski çölmekler var. Hangi döneme ait olduğu yazmıyor. Gerçi burada yazmıyor. Kalkosan dönemi diyor. Taş çağı diyor. Bronz çağı diyor. Bronza geçmişler arkadaşlar. Bronzlar gördüğünüz gibi. Bronz tabaklar, bronz testiler, bronz ırbıklar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada Gömecik dönemi diyor. Yunan çanak çömlekleri diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da aynı böyle. Şu çok güzel. Şuradaki. Evet arkadaşlar. Bunları da gördük. Burada böyle Roma çağı diyor. Roma dönemine aitmiş bunlar da. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Pişmiş toprakmış arkadaşlar hepsi. Cinsleri topraktan yapmışlar. Gördüğünüz gibi çok sağlam gözüküyorlar. Mellenistik dönemi diyor. Cam eserler Roma Bizans devrindeymiş. Cammış bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Demek ki eskiden bir teknoloji varmış galiba. Bunları bu şekilde işlediklerine göre, yaptıklarına göre. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Nasıl işlemişler? Bakın. Şu anda bunları yapmıyorlar bile. Evet arkadaşlar. Bizans devri diyor. Cinsi ahşap, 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 ahşap. Bronz, bronz, bronz. Bronz da varmış burada, ahşap da varmış. Şunlar bronz olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne işe yaradığını pek bilemedim. Şu bileklik gibi bir şey mi artık? Nasıl oluyorsa. Burada bir yılan gibi bir şey var, kafası bak öyle. Bir anahtar gibi bir şeye benziyor. Kapı kolu gibi. <clears throat> Şu terazi arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da şeyler çizmişler, resimler falan. Şuradaki şunları gösteriyorlar, şu tahtadan olanları. Burada da aynı tarak yapmışlar tahtadan. Gördüğünüz gibi. Kalem şeyi falan da yapmışlar galiba. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yanmış bu herhalde zamanında. Bir yanık olayları var. Bakın görüyorsanız. Yağmalanıp yıkıldığı zaman olmuş galiba. Bizans ve Bizans devri diyor. <clears throat> Dedelerimiz yaktığında olmuş bu herhalde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda arkadaşlar geldik buradaki bu şeylerimize. Burada da gördüğünüz gibi neymiş cinsi? Cinsi bronz, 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 çini. Şunlar çini olması lazım. Şunlar bronz. Altın da var mı içinde? Piş toprak, pişmiş toprak, bronz, altın. Şunlar altın arkadaşlar. Eski zamandan kalma. Bizans devriymiş burası da. Gördüğünüz gibi. Burada kandil falan var. Küçük. Evet arkadaşlar geldik. Burada mumyalar var. Manazan mezarları demiş. Burada da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da gösteriyor. Aynı ev gibi her yere yapılmış. Burada mumyamız. Burada. Burada da gördüğünüz gibi eski yerler. İncesu mağarası demiş. Bu İncesu mağarasına gideceğim arkadaşlar. Burayı da gezeceğim. İncesu mağarası Taşkele yönünün yaklaşık 9 km güneyinde yer almaktadır demiş. İncesu Deresi'nin doğu yamaçlarında kalkerli arazide doğu batı yönünde olan mağara 1356 metre uzunluğundadır. Mağaraya derece Doğal sit alanı olarak birinci derece doğal sit alanı olarak tescilli olup içinde çok sayıda galeri barındırmaktadır. Galerilerin yüksekliği yer yer 10 metre olup galerilerde uzak sayıda sarkıt, dikit, duvar trafetleri ile damla taşlar bulunmaktadır. Mağara arkeolojik yapısında dolayı içine ışık tutulduğunda her yer fosfor gibi parlamaktadır. Mağara yer yer sarkıklara ve su akıntısı ve yer küçük atlı su gölleri bulunmaktadır demiş. Evet arkadaşlar, buraları da gezeceğim. Allah izin verirse buraları da gezmeyi düşünüyorum. Gideceğim. İncesu mağarasına gideceğim. Buraları da gezeceğim Allah izin verirse inşallah gitmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şu karşıdaki gördüğünüz yerden çıkmış. Manazan güzel demişler. Elbise süslemeli demişler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mumyalanmış zamanında, artık kaç yıl önce şey olduysa. MS demiş 1500 1150 1200 yıllarında yaşamış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <clears throat> Gördüğünüz gibi mumyalanmış. Kurumuş doğrusu. Evet, saçları hala duruyor. Kafatası parçalanmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada da bir şeyimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunlar ne işe yarıyor? Kilosekor kapısı demiş. Bizans devri demiş. Cihoros Door. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Üçkuyu köyü belge Deyle örenleri demiş. Bu örenlere de gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tarihi yerleri gezmeye artık bir merak sarmaya başladı beni. Karaman il merkezinden 50 km mesafede Üçkuyu köyü sınırları içerisinde bulunan Degle Örenleri Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'nun bilmem kaç sayılı kararıyla birinci derece arkeolojik sit alanı olarak bilmem şey olmuştur işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buralara da bir gitmeyi düşünüyorum. Hangi döneme ait olduğuna bakıyorum şu anda.
Hangi döneme aitmiş? 4. ve 9. yüzyıllar tarihlerinde Binbar Kilise olarak adlandırmıştı. Burada Roma dönemi, Roma İmparatorluğu'na döneminde piskoposluk merkezi olduğu düşünülmektedir demiş. Karaman Müze ne tarafından diyor. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Roma dönemine ait paralar var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Roma dönemine ait. Hepsi altın para da var, şey para da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Abbas Selçuklu dönemine ait paralar var. Dedelerimin paraları burada işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsine baktın, Alaaddin Keykubat yok. Evet arkadaşlar, burada tıp malzemeleri var. Cımbız, bronz. Roma'ymış. Roma dönemine aitmiş bunlar da. Tıp malzemesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da light olabilir belki. Böyle bir şey var. Kırılmış herhalde bir yeri. Buralar kırılmış. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buradaki yere. Seramatik öğrenli örnekleri demiş. Geç Roma dönemine aitmiş. Bunlar da Roma dönemine aitmiş. Geç Roma. Bunlar da Roma dönemine aitmiş. Truvat'ı da bu olması lazım. Evet arkadaşlar. Bunlar da seramik kandiller. Burada da var. Heykeltıraş. Geç Roma. Roma döneminde yapılmış bunlar da arkadaşlar. Heykeltıraşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel güzel de yapmışlar. Sezar burada işte. Aramayın fazla. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da belli bir miktar herhalde oranın kalanını buraya koymuşlar. Şöyle bir mezarmış orası galiba. Kırılmış. Sidemera Lahit'iymiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sidemera Lahit.
11. Yüzyılın ortalarında itibaren Osmanlı topraklarına çıkarılan eski eserleri Avrupalıların bilgisinin sürekli satış göstermesi Osmanlı yönetimini bu eserleri toplamasında ve değerlendirmesinde uyguladığı yöntemleri değiştirme falan demiş. Bu da çok eski bir lahit mezarıymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar gidiyoruz. Burada da eski bir şeyimiz var. Halı. Gördüğünüz gibi. Buralar zaten aynı. Öbür taraftan görmüştünüz arkadaşlar. Burası da aynı. Bilezikler var. Bronz. Evet arkadaşlar, burada Türk Çini sanat örnekleri demiş. Art for Turkish demiş. Türkler yapmış bunları. Gördüğünüz gibi. Dedelerimiz yapmış. Evet, görüyorsunuz. Burada da 1982 yılında Hisar bilmem mahallesinde bulunan Karaman Beyliği devrine ait üzerine Oğuz boylarının altı köşeli yıldız ile Karaman Ramazanoğulları'nın oğlunu olan kutsal kuşun yeterleri pişmiş topraktan diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da bir halımız var. Eski. Evet arkadaşlar, burada yapmışlar Türk Çinileri. Gördüğünüz gibi. Bura Selçuklu dönemine ait kazan bakırlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da var. Aynısı. Aynısı burada da var. Böyle arkadaşlar. Bura Osmanlı dönemi. Şurası Selçuklu dönemi. Gördüğünüz gibi eski bir halımız daha var burada. Evet arkadaşlar, burada Osmanlı dönemine ait bakır, bronz, bakır devriymiş burası. Osmanlı dönemine ait bakırlar diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herhalde şu sema ve şeye benziyor. Sefer tasına benziyor. Oradan çıkarttığın zaman iki parça, üç parçaya ayrılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da Urup buğday ölçeği demiş. Buğday ölçeği. Biz diyoruz kutu diyoruz. Ellik diyor burada. Gördüğünüz gibi.
Çıkrık diyor. Gördüğünüz gibi hiç görmemiştim. Şunu görmüştüm. Şu yuvarlak dörtgen olanı. Ama şunu hiç görmemiştim. Bu kitaplık eski şeyden kitap okumak için camilerde falan görüyordum. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle böyle şeylerimiz var. Aynalık demiş. Körük. Körük demiş. Körükleyin arkadaşlar. Çekmece 19. yüzyıl. Evet arkadaşlar, bu dövmek için şey. Bunlarla eski davul. Darbuka mi davul mu? Gördüğünüz gibi dibekler. Evet arkadaşlar. Buhuran censler diyor. Çoban kavalı diyor burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karamanımız çok güzel arkadaşlar. Gelmenize değer, gezmenize değer. Divit takımı diyor. Gördüğünüz gibi. Muskalık diyor. Burada muskalıklar var. Tahta baskı demiş. İrtifa tahtası demiş. İrtifa tahtası demiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harita da var burada. Harita. Görüyorsunuz arkadaşlar. Müzeleri pek gezmiyoruz ama bundan sonra müzeleri gezeceğim. Cezve demiş. Vezne. Sürmeden demiş 19. yüzyılda. Süm makası. Mum makası. Mum makasıymış arkadaşlar. 19. yüzyıldan. Evet arkadaşlar, burada terazimiz var. Gördüğünüz gibi. Terazi. El kantarı demiş. Görüyorsunuz. Eski tarihi. Kapı tokmakları demiş. Eski. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Bayanlar geldiği zaman bununla çalıyormuş. Erkekler geldiği zaman bununla çalıyormuş. Çocuk geldiği zaman bununla çalıyormuş. Yetişkin geldiği zaman bununla çalıyormuş. Büyük birisi geldiği zaman bununla çalıyormuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tesbihimiz. Kırbaç da var orada. Halılarımız burada. Eski oralardan.
Eski botinlerden, çarıklardan. Çarık bu olsa gerek herhalde. Edikleri çizme demiş. Leha termal demiş. Tepelik demiş. Çadır süsü örnekleri demiş. Çepken demiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bir şeyimiz var. Ne olduğunu pek bilemedim. Bu ne olabilir? Bu da böyle bir şey büyütecek gibi bir şey galiba. Kahve kutusu demiş. Bu kahve kutusuymuş. Şunun ne olduğunu bilemedim. Bunlara bakıyorum. Cezvemiz burada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kahve takımı demiş. Bu nedir acaba? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da şeylerimiz var. Bronz mu ki acaba bunlar? Barutluk demiş. Şunlar barutluk. Barut koyabilmek için içine. Şunlar lamba. Eski zamanın kandil diyorlar. Görüyorsunuz barutlukları. Burada arkadaşlar böyle lambalar var. Eski döneme ait. Çeşitli gaz lambası örnekleri demiş. 19. yüzyıl. Gördüğünüz gibi şu çok güzel arkadaşlar. Şunlar var. Burada da arkadaşlar böyle güzel şeyler var. Muskalıklar var. İşte sikkeli fes var. <laughs> Tepelik var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da <clears throat> barut ölçeği var. Barut ölçebiliyorsunuz. Bir tane kabağımız var, eski su kabağı. Burada da tabancaya koyabilmek için yer herhalde. Bu da bir eski bir tüfek. Gördüğünüz gibi namlusu yivli. Setli ama yivli değil galiba. Namlusu çok büyük, çok kalın. Bakıyorsun arkadaşlar, görüyorsun. Şu andaki şu tüfeklerde, bizdeki tüfeklerde namlular bildiğin sacdan yapılıyor. Bak bundaki namluya bakarsanız çok kalın. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunun bir küçüğü tabanca. Bunun da namlusu çok kalın. O da köşeli, yiv, setli yani, yivli, setli, yivli değil. Burada bir tane daha küçük tabancası var. Burada bir tane daha küçüğü, burada bir tane daha küçüğü var. Çifte iki tane namlusu var. Bakın arkadaşlar bunların iki tane. Karabağ tipi tabancalar demiş. 19. yüzyılda kullanılmış. Bunlar da Osmanlı dönemine ait kılıçlar. Burada hiç ok göremedim ben. Ok. Hiç ok görmedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çanı. Üçü de birbirinin içinde daha kuvvetli çalması için. Burada böyle çanlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok eski bir şeylere benziyor bu. Deve çanı diyor. Bunlar, şunlar deve çanıymış. Çan takımı demiş. Şunlar ne çanı onu bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir de topumuz var. Top demiş. Karaman Beyliği vesaire 15. yüzyılda Karaman Beylikler tarafından yapılmış diyor. Burada bir tane taşımız var. Ama hangi döneme ait olduğunu göremiyorum. Şurada yazabilir mi? Yazmıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler diliyorum abi. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bitmiştir şeyimiz. Lahit demiş. Hitit yazıtı. Hitit yazıtı demiş. Hitit Hatti ve Hitit uygarlıkları demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da böyle şeyleri var. Burada da böyle bir şeylerimiz var. Bilezikler, kolluklar. Demir çağı demiş. Murat Dağ uygarlığı. Cinsi bronz demiş. Bronz demek ki çok eski zamandan beri var. Evet arkadaşlar, burada da ne var? Hitit uygarlığı demiş. Cinsi taş. Taştan yapmışlar bunlar arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi abi aynı yere geldim. Bitmiştir. Görüşmek üzere.